Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere R W B koleksiyonumda eksik olan Tiffany modelini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu modelin çıkmasını uzun süredir bekliyordum ve satışa çıkar çıkmaz hemen sipariş verdim. Kutusundan ve videonun başlığından anlayacağınız gibi G T Spirit firması tarafından üretildi. Tiffany modelini on sekiz ölçekli olarak Ignition model firması da üretmişti. Bu videonun uzun olacağını düşündüğüm için Ignition model ile karşılaştırmasını ayrı bir video olarak ileriki zamanlarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu arada G T Spirit ile Ignition modellerin karşılaştırmasını içeren koleksiyonumu paylaştığım videoyu izlemediyseniz sağ üst taraftaki linkten ulaşabilirsiniz. Modele genel olarak baktığımda renginin oldukça dikkat çekici olduğunu söyleyebilirim. Bu renk nane yeşili olarak geçmekte ve bu model için özel olarak düşünülmüş. Rain Art Design, Akira Nakaisa'nın elinin değeceği bu dokuz yüz altmış dört kasa Porsche için fabrikadan gelen bir özelliğin öne çıkmasını ve buna bağlı olarak kişiselleştirilen bu modelin benzersiz olmasını istediklerini belirtiyor. Bu istek üstüne daha önce hiçbir R W B modelde kullanılmayan ve dokuz yüz altmış dörtlerde fabrika çıkışı olan bu nane yeşili rengi tercih ediliyor. Bu modeli benzersiz yapan özelliklerden sadece biri bu. YouTube kanalımı veya G T Spirit firmasını takip edenlerin bileceği üzere bu üreticinin kutu tasarımları değişti ve artık Ignition modellerde olduğu gibi köpüksüz ve açık bir kutu ile modeller bizleri karşılamakta. Bu açık kutu tasarımı modeli kutudan çıkarmadan kolaylıkla görmemizi sağlıyor ama ben detaylı bir şekilde modeli kurcalayıp her yerini sizlere anlatmak için modeli kutudan çıkarıp özgürlüğüne kavuşturacağım. Ben kutu açılışını yaparken sizler de kanalıma abone olup beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Modeli kutudan çıkarıyorum ve alt tabloda bulunan dört vidayı söküyorum. Bu bölümde alt kısımdaki bilgilerden size bahsetmek istiyorum. Burada iki bin limitli olduğu belirtilmiş ve bu yedi yüz on dokuzuncu model olarak belirlenmiş. Bu modeli eşsiz yapan nane yeşili renk ile jantlardaki pembe altın renginin birleşimini görüyoruz. on sekiz inç C M on altı jant seti tercih edilmiş. Bu modelin tasarımı hakkında araştırma yaptığım dönemlerde Rain Art Design ve Akira Nakaisa'nın bu jantlar için Brixton Forged ile iletişime geçtiğini hatırlıyorum. Tamamen kişiselleştirilmiş jantlar da bu modeli eşsiz kılan özelliklerden biri. Brixton Forged demişken Brixton yazılı jant göbeklerini de sizlere göstermeye çalışıyorum. Umarım videolarda buna benzer ufak detayları sizlere kaliteli bir şekilde aktarabiliyorumdur.
Çünkü bu eşsiz modellere neden hayran olduğumu sizlere aktardıkça mutluluk duyuyorum. Konuyu fazla dağıtmadan kaldığımız yerden jantları incelemeye devam edelim. Arka ve ön jantların arka kısımlarında delikli fren diskleri yer almakta. Siyah renkli fren kaliper kapakları ile gayet uyumlu durmakta. Kaliper kapaklarının üstündeki en ufak detaylar bile atlanılmadan üretilmiş. Dekaller kullanılarak Porsche yazısı ile fren sistemindeki detaylar tamamlanmış. Arka rüzgarlık kanadına geçtiğimizde karşımıza yine Brixton Forged'ın markası çıkmakta. Mat siyah renkli kanat parçasının üstüne pembe altın renk ile uygulanmış. Modelin yan tarafına baktığımızda marşpiyerlerin üstünde Tiffany yazdığını görmekteyiz. Kapı üstlerinde R W B gövde kitinin mucidi olan Rauh-Welt Begriff ve model üstündeki inanılmaz jantların üreticisi Brixton Forged'ın logoları yer almakta. Kapı kolları ek parça olarak üretilmiş ve mat siyah renge boyanmış. Kapı kilit yuvaları da gri renk ile detaylandırılmış. Bu modelin her yerinden detay ve işçilik akıyor diyebilirim. İç kısma baktığımızda Rotec Karbon S R S koltuğu ve R W B rozetli Porsche G T üç Cup direksiyon simidini görmekteyiz. Ayrıca aracın iç tarafında özel yapım takla kafesi de yer almakta. Takla kafesi demişken kırmızı renkli emniyet kemerlerini de söylemeden geçmeyeyim. Bu emniyet kemerleri de gayet uyumlu olmuş ve resim modele detay katmış. Aracın dış tarafına geçtiğimizde tavandaki sunroof yerlerinin belirginleştirilmiş olduğunu görmekteyiz. Kapı aralıkları ve gövde kitinin birleşim yerlerindeki aralıklar yine aynı şekilde orantılı olarak belirginleştirilmiş. Buna bağlı olarak gövde kısmında çok iyi bir kalıplama olduğunu söyleyebilirim. Bu arada üst taraftan bakıldığında yan aynaların aynı hizada olmadığını görmekteyiz. Bunu bir hata olarak gören çok sayıda kişiye denk geliyorum. Sürücünün görüş açısını arttırmak için sol kapı üstündeki dış ayna sağ taraftaki aynaya göre daha geriye sabitlenmiş. Fabrika çıkışı olarak bütün dokuz yüz altmış dört kasalarda bunu görmekteyiz. Bu yöntem sayesinde ön tavan direği aynaya baktığınızda görüşü engellemiyor.
G T sekiz yüz yetmiş beş koduna sahip bu model hakkında yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.